Selamun Aleyküm. Evet, bugün yola çıkıyoruz. 16 Temmuz 2020 küçük bir Türkiye turu yapacağız inşallah. Haydi bismillah. Evet, şu an Kartal'dan çıktık. Abant Gölü'ne doğru gidiyoruz. Sakarya'dayız. Evet, şu an Bolu'dayız. Abant Tabiat Parkı'na doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi Hayrettin Tokadi Hazretleri Türbesi'ne gidiyoruz. Oradan Abant Gölü'ne gideceğiz. Evet, Abant Gölü'ne doğru devam ediyoruz gitmeye. Yol kötü değil, güzel. Yaklaşık bir 15 kilometre kaldı. Ormanın arasında gidiyoruz. Evet. Otomobil girişi 21 lira. Çok da ucuz değil. Abant Gölü'nün içerisinde böyle bir müze var. Dondurulmuş.
Hazırlanan doğa turizmi planları ve ziyaretçilerin.
Büyük piknik alanı diye bir yere geldik. Evet, biraz yukarıda yerimiz. Kahvaltı edeceğiz burada. Abant Gölü'nde tuvaletleri falan da var. Giriş biraz pahalı ama çok da kötü değil. Faytonlar var, bisiklet kiralama var. Evet, tüpte çayımızı yaptık. Hemen arkamızda zifiri bir orman var. Ormanın bittiği yerdeyiz şu an. Abant Gölü Bolu'nun 34 kilometre güneybatısında Abant Dağları üzerinde oluşmuş bir krater ve birikinti gölüdür. 1400 metreden 1700 metreye kadar birçok tepeden oluşmaktadır. Denizden yüksekliği 1328 metredir. Derinliği 18 metre. Alanı 127 hektar. Abant Gölü Tabiat Parkı çok güzel fakat hiçbir abdesthanede ve helada tuvalet kağıdı yok. Daha yarım saat temizlemesini bekledik temizleyicinin. Tuvalet kağıdı koymuyorlar.
Şunlardan yapıyor mu? Bunlar kırmızı ceylan.
Buraya giriliyor mu?
Estağfurullah, olsun. Şey.